Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Aslında yeni sayılmaz ama duyurusunu yaptım. Hexxit'e başlıyoruz arkadaşlar yeniden. Oynamıştım birkaç bölüm ama onu hem beğenmemiştim hem de bir aksilikten dolayı silindi o bölümler. Ondan ben de yeni bir Hexxit'e başlamaya karar aldım. Hemen şöyle kaçalım, yoksa bunlar bizi öldürecek arkadaşlar. Öyle. Bu yeni bir dünya, o eski dünyaydı. Aynı değiller yani. Bunda daha güzel şeyler var. Buna devam edeceğiz arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Abone olmayı da unutmayın. Evet arkadaşlar, şöyle hemen bir odun almaya başladım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kuleler Nether'dan. Mesela Nether'dan var. Normal kulemiz var şöyle. Şu arka tarafında buzdan bir kule var. Bu da gerçekten çok ilginç arkadaşlar. Şöyle bakın göstereyim. Bu kule patladığında her tarafı su olacak tabii ki. Ben hemen bir odun alarak başlamak istiyorum. Hemen şöyle başlayalım arkadaşlar. Akşam oldu. Olsun. Bir şey olmaz. Bir tane ağacı alıp hemen taş kazmaya inelim. Arkadaşlar Survivor serisine de yeniden başlayacağım. Öyle olmasını istemezdim ama oldu. Tekrar başlayalım dedim. Şöyle hemen bunları çevirelim burada. Bir tane crafting table. Böyle koyalım. Oo, ne oldu ya? Ha, ok atmış okçu. Sakın gelme bana. Ne tarafa gitsem? Şu tarafa gidelim. Şöyle yapalım, tamam. Ya yürü git ya, yürü git Allah'ım. Heh, tamam. Şöyle şimdi crafting table'ımıza tıklayalım. Çubuk yapalım. Sonra bir tane kazma yapıp hemen aşağı inelim. Madene inelim. Maden derken yani taş kazmaya inelim. Şöyle. Bayağı da karanlık, bir şey gözükmüyor. Arkadaşlar bir de bir şey söylemek istiyorum. Survivor serisine başlayacağım dedim ama Survivor yerine yeraltı dünyasına başlayacağım. Onun yanı sıra arkadaşlar yeni çok güzel bir seri daha gelecek.
Söylemeyeyim ne geleceğini ama sürpriz olsun. Çok güzel bir seriye daha başlayacağım. Çok eğlenceli olacağını düşünüyorum o serinin de. Survivor gibi ama biraz değişiği. Hemen şunları alalım. Kazma bitene kadar toplayalım. Burada var, gravel var. Şöyle. Arkadaşlar olmazsa ben haritanın, map'in nasıl yapılacağını da aşağı linke koyarım. Koymasam da ayrı bir video çekerim diye düşünüyorum. Şöyle hemen bunları kazalım. Şöyle taş kazmada bir ay kazmada bitmek üzere. Hemen ev yapmaya başlayacağım arkadaşlar. Çok güzel bir ev tasarımı var aklımda. Şöyle bunları alalım. Kazmamız da bitti. Hop. Normalde 50'ye yakın taş topluyorduk ama burada işte şunlar da gelmiş. Andazitle çakıl da gelmiş. Ben buradan mı inmiştim? Buradan inmemişim. Video çok karanlık geliyor olabilir arkadaşlar. Şöyle buradan çıkalım. Şöyle andaziti kullanalım. Andaziti. Tamam. Şurayı kapatalım. Buradan bir şey gelemez. Okçu burada mı hala? Ay düşecektik. Neyse. Şimdi biz hemen şuradan envanterimizi yapıp buradan çıkalım arkadaşlar. Şöyle 4 6 tane değil de şöyle bir 10 tane lazım. Bunları koyalım. Şöyle koyalım. Bir tane bundan. Bunu alalım buraya koyalım. Bir tane bundan. Bunu alalım buraya koyalım. Bir tane bundan. Bunları alalım. Bir tane bundan. Bunu alalım. Bir tane de bundan olsun. Tamam, böyle bir envanterimiz olsun. Niye almıyorum bunları ya? Neyse şunları da buradan alalım. Şunu kıralım arkadaşlar. Yapacak başka bir şey yok. Okçu oradadır. Şöyle bakalım okçu nerede? Canımız da hiç yok. Allah'ım direkt vurdu ya.
Arkadaşlar ben yeniden geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle biraz odun kasalım. Ben eşyalarımı kurtardım. Bayağı da iskeletle karşılaştım. Şöyle biraz odun kasıp evimizi yapmaya başlayalım arkadaşlar. Yoksa bunlarla uğraşılmaz. O kuleyi de nasıl fethedeceğimi nasıl düşünüyorum. Aslında benim bir taktiğim var, onu uygulayabiliriz. Şöyle şunlardan alalım. Evimizi hangi odundan yapsak karar veremedim. Bundan mı yapsak? Bundan yapalım bence. Bundan bayağı bir alalım. Şimdi biraz başlayalım arkadaşlar evin yapımına. Ben video dışı da yaparım. Size nasıl bir ev yapacağımı göstereyim. Şöyle. L şeklinde bir ev yapmayı düşünüyorum. Hem eşyalarımızı koymak açısından büyük bir evimiz olsun. Bir de arkadaşlar map yapacağım. Map dediğim harita, yanlış anlamayın. Benim bulunduğum konumu gösteren, yanımda olacağım bir harita olsun istiyorum. Şöyle biraz kazalım. Bayağı bir odun çıktı buradan da. Tamam. Şimdi bunları alalım. Ev büyük olacağı için arkadaşlar daha fazla oduna ihtiyacımız olacak. Ben biraz odun toplayıp geliyorum.
Evet, benim öldürmem.
Evet arkadaşlar, geri geldim. Videoyu durduları yaklaşık 2 saat oldu. Ben bayağı bir şey yaptım. Evi neredeyse bitirdim arkadaşlar. Devasa bir ev yaptım. Ondan önce arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Şöyle hemen bu sarmaşıktan çıkalım. Arkadaşlar ben bu ağacı kırmaya çalışıyordum. Birazını kırdım. Ve bakın ne oldu. Şuradan buraya çıkabilirsek hadi. Şunu kıralım ha. Bir tane biyomun bir biyoma özgü bir şey vardı burada. Birazını gördünüz şimdi. Birazdan göstereceğim. Yani yanı başımızda bir chest var orada gördüğünüz gibi ve slime. Gördüğünüz gibi burada küp küp slime'lar var. Bakın balçık bloğu dediğimiz.
Onu fark ettim arkadaşlar. Kırıyordum ben böyle işte. Ağaç, bunun ağacın içine yapmışlar. Bunu sekiyorsunuz. Şuradaki yeri kırıyordum işte. Bir baktım bunlar. Hatta şurayı da ben kırdım bu tarafa. Chest'e bakalım. Chest nasıl boş ya? Allah'ım saçmalığa bak. Neyse bunları alalım biz. Bunları bildiğim kadarıyla şöyle craft'e koyacağım. Göstereyim. Böyle bize balçık topu olarak veriyor. Şöyle hemen alalım. Bunlar fazla işe yaramıyor. Yani yarıyor da benim işime yaramaz. Yaradığı şeyleri söyleyeyim. Piston yapıyor. Yapışkan piston yapıyor. Hayvanları bağlamak için ip yapıyor. Benim bildiğim kadarıyla bunun başka bir işe yaradığını bilmiyorum. Yani bu kadar. Başka da bir işe yaramıyor. Ben de at evcilleştireceğim ama bir tek ipi için kullanırım. Böyle pistonlu devreler yapmayı düşünmüyorum bu seride. Sadece keşif amaçlı işte gezeceğiz. Bir de ev yaptım ki eşyalarımızı koymak için, yani bir müddet sonra üstümüze eşyalarımız sığmayacak. Onları eve koymak için yaptım evi de. Yoksa evde yapmazdım. Şunları da alalım. Bayağı bir oldu zaten. Artık gidelim bence. Evet, evi gösteriyorum. Birazını gördünüz. Şöyle arka arka gidelim. Şöyle gidelim. Bir tuhaf ev yaptım. Ama güzel olduğunu düşünüyorum yani. Beyaz huş ağacı tahtasıyla korun meşe odunu ve huş ağacı odunuyla koyu meşe tahtalarını kullandım. Yani ikisini bir arada kullandım. Bir ondan bir ondan yaptım. Bakın şöyle ve evimiz arkadaşlar. Şöyle önden göstereyim. Evet, böyle bir ev yaptım arkadaşlar. Biraz tuhaf oldu ama ben beğendim. Yani büyük de bir evimiz oldu. Şöyle hemen içine girelim. Şöyle kapıyı açalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle bir dizayn yaptım. Güzel oldu. Yerleri değiştirmeyi düşünmüyorum. Bura çimen kalacak çünkü güzel gözüküyor. Şuradan da arkadaşlar bir aşağı iniş yaptım. Şöyle shift basalım. Şuradan aşağıyı komple kazacağım arkadaşlar. Buradan merdiven yapacağım çıkmak için. Şuradan da su koyacağım. Hızlı iniş için. Oraya da chest odası yapacağım arkadaşlar. Burada da böyle diğer şeyler olacak. Yatmamız falan. Burası böyle kalacak. O aşağıya her şeyi koyacağım. Şurada da biraz kum ısıtıyorum arkadaşlar. Onu göstereyim. Ben bu arada madene gittim. Ama madene gittim ama hiçbir şey toplamadım. Sadece bayağı bir kömür topladım. O da vallahi işte bir saat falan sürdü. Ev yapmak da bir saat sürdü. Neredeyse 2 saattir yapıyorum yani, uğraşıyorum. Kum da topladım bayağı. Kum toplamak kolaydı. Meşale koydum alta. Hemen onlar dökülüverdi. Topladım ama biraz kömür toplamak zordu. Neyse şu camlarımızı alalım. Gördüğünüz gibi her şeyde 64'lük vardı. Eritmiş vallahi. Şöyle bunları alalım. Bunlar yetecek mi bilmiyorum ama şöyle alalım. Evet. Şunları alalım iyice. Bayağı da bir oldu. Döşemeye başlayalım. Şöyle alalım bunları da. Tamam, buraya almışız. Tamam. Şimdi şunlar bir steklensin. Tamam. Şunları bir stekleyelim. Tamam. 3.64'lük var arkadaşlar şu an. Pardon, 4.64'lük varmış, görmedim. İlk evimizin ön yer kısmından başlayalım. Şu balçık topları da kalsın şurada. Şöyle bir 3.64'lü alalım. Hatta hepsini alalım. Şöyle koymaya başlayalım. Üst kısmını da kapatacağım arkadaşlar. Allah'ım ya. Boşa gidiyor camlara. Ya bir de doğru koyabilsek. Şöyle kapılarda gördüğünüz gibi arkadaşlar değişik yaptım. Yani değişik derken bundan ve şundan yaptım. Bir dakika, bunu bundan ve şundan yaptım arkadaşlar. Huş ağacıyla Dark Wood mu oluyor? Ney bunun adı fazla bilmiyorum. Meşe herhalde. Koyu meşe, evet. Güzel bir görüntü oldu. Ama şu biraz camların tasarımı biraz değişik oldu. Yani fazla güzel olmadı diyebilirim. Ama olsun yani, bu seri fazla devam etmeyeceği için, yani devam edecek de bir 10 bölüm devam eder. Hatta o kadar etmeyebilir de, çünkü etrafı gezdim, bayağı bir şey var ama yapılacak. Kule, 4 tane kule var, 4-5 tane kule var etrafta, baktım yani ben. Onların hepsini girmeyeceğim yani, girmem çünkü her birine aynı şey çıkıyor.
Başka değişikliklere girelim. Onlar da işte her birine bir bölüm girsem diye düşünüyorum. Bayağı az bölüm olacak. Yine değişik değişik şeyler var ama olsun. Şöyle hemen yapalım. Cam bitti. İki kısmı bitirdik değil mi? Bir dakika. Bura bitti. Oo, burayı da bitirmiş. Oo, çok güzel yapmışım ya. Şimdi baktım yani cam koyunca daha güzel oldu. Gerçekten güzel bir tasarım varmış. Bunu da denemiş oldum. Güzeldi. Bunu diğer bölümlerimde de yani serverda ya da başka şeylerde yaparım. Şöyle. Bu bölümde arkadaşlar hiçbir şey yapamadık. Sadece evle uğraştım ben. Bir de arkadaşlar bayağı sürdü çünkü nedenini göstereyim hemen size. Arkadaşlar burada bir dağ vardı. Hemen şöyle açalım kapıyı. Bu dağı komple temizledim. Bakın böyle düzlük yaptım. Temizledim. Topraklarda düzlük yaptım. Şöyle bakın burayı komple düzledim öyle ev yapmak için. Hatta böyle oldu çünkü işte düzlediğim için. L şeklinde yapacağım demiştim. Fazla L olmadı ama yani L'ye benzer bir şekilde oldu. Daha çok 6'ya falan benziyor. <laughs> 6 ya da 9'a daha çok benziyor. Kreatif mode'a bakarsak. Şöyle mi koymaya devam edelim biz yine. Şöyle. Hop. Bu camlar yetecek gibi duruyor. Hatta fazla bile yapmışım. Toplamışım ama olsun. Başka bir şey yaparken kullanırız ama ben bu seride başka bir şey yapacağımı inanmıyorum. Yani yapmam. Dediğim gibi göçebe bir hayatımız olacak. Buraya sadece gelip üstümüzdeki malzemeleri boşaltıp gideceğiz. Yani bu. Başka hiçbir şey yapmayı düşünmüyorum. Ev hakkında. Fazla bir yapı da yapmayacağım. Yani bundan başka bir yapımız da olmayacak bu seride. Genelde serverda yapı yapmaya başlayacağım. O da yakın zamanda gelecek dediğim gibi. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şöyle. Hop hop. Tamam. Buraya koyamıyoruz. Tamam. Biz de şuraya koyarız. Bu arada sabah oluyor. Arkadaşlar şu karşıda gördüğünüz gibi bir şey var. Yani maden bloğum desem maden yeri var. Oradaki madenleri de almayı unutmayacağım. Birazdan yani alacağım. Şu camları koyalım. Full.
Şöyle. Onları alıp da videoyu bitiririz diye düşünüyorum. Hemen şuradan çıkalım mı? Ki camları koyabilirim yoksa koyamıyoruz. Oraya koyabildik mi? Şöyle bakalım. Koyabilmişiz herhalde. Evet koyabilmişiz. Buradan buraya koyabiliyor muyuz? Koyamıyoruz. Aa, koyduk. Ha, şuradan yaparsak koyarız. Bir dakika. Şurada daha fazla gidemiyoruz. Şöyle gidelim ya. Ne yapalım, camımız var. Şöyle burayı da bitirdik. Şu karşı kaldı. Oraya bir tasarım yapmadım. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Orayı full cam da yapabilirim. Ama ön yüz olduğu için biraz daha güzel yapacağım orayı. Şurası arkadaşlar dediğim yer. Burayı full cam mı yapsak? Şöyle bakalım bir. Full cam olsun ya. Bura güzel gözüküyor. Şöyle neyse arkadaşlar, burayı sonra ben hallederim. Ya da dışarıdan bakalım bir. Şöyle dışarıdan bir yapmaya çalışalım. Camla çıkıyorum, zenginlik. Camın zenginliği. Bitti herhalde ya camımız. Konuşamadım. Buradan fırınlara elimiz değiyor mu? Değmez tabii ki de. Şöyle burayı da hemen kısaca halledelim. Hop hop, tamam. Son iki tane kaldı. Neyse şuraya bir atlayalım. Hop. Oley, tamam, bunlar da pişmiş. Bunlar bize yeter. Şöyle buraya şöyle çıkalım. Hop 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 hop. Şöyle boşluk kalmadı değil mi? Bu evin aydınlatmasını yapmalıyım. Şurası boşluk, evet. Ve inelim artık. Şu geriye kalan kömürlerin bazılarına da meşale yapıp evi aydınlatalım. Hatta onu ben sonradan yaparım arkadaşlar. Şöyle şunların içindekileri alalım sadece. Bayağı da bir kömürümüz var. Tabi topladık, o kadar olsun. Şöyle.
Taş kazmamız var. Olsun, hemen gidelim. Alabildiklerimizi alalım. Biraz da blok alalım yanımıza. Ya ne chest'imiz var ya. Nereden alıyoruz? Tam her malzememiz üstümüzde. Şuradan çıkalım. Camlarla çıkalım. Bir şey olmaz ki. Geldik mi? Çok az kaldı. En tepesine çıkacağım arkadaşlar. Oradan alabildiklerimi alacağım. Şöyle mesela buradan demir alabilirim sadece. Bir de taş alabilirim. Bu kadar yani. Şöyle hemen alalım. Demir. Bu. Bunu alabiliyoruz. Ben onu alamıyorduk diye biliyorum. Şöyle alalım, bunları alamayız. Şöyle buradan başka bir şey alamıyoruz. Bir alt kata inelim, tamam. Hop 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 hop. Düşüyordum az kalsın. Şöyle taş çıktı buradan da hep. Hop. Bayağı da bir demirimiz olacak herhalde bu gidişle. Bu gidişle. Hop. Bu zümrütleri alamıyoruz tabii ki. O elmas kazmayla bile zor alınıyor ya. <laughs> Bildiğim kadarıyla. Burada da bayağı bir kömür varmış. Bunlara bizim ihtiyacımız yok. Oo. Sona gelmişiz. Bir dakika, şunları alalım. Buranın son mu bura? Son. Biz şöyle bakalım. Taş var. O tarafa gidemedim. O tarafta bir şey var mıydı ya? Kömür var. Şöyle kazalım. Onlar aşağı düşsün. Tam orada bir şey yok. Şunu kazalım. Şöyle kömürler yine düşsün. En sonunda da kendi altımızı mı kazsak? En sonunda kendi altımıza kazmayalım. Şöyle yapalım. Şöyle kazalım. Sonra böyle çıkalım. Bir dakika. Heh. Böyle kıralım bunları. Şöyle kıra kıra inelim. Hop hop hop.
Bir şey fark ettim. Camların her kırılışında farklı bir ses çıkıyor. Dın dın tak tak. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama bence öyleydi. Şöyle bakalım. Şurada kömür kalmış. Zaten hemen evimizin yanına düşmüşler. Başka da bir şey yok. Orada öyle yarım kaldı. <laughs> Öyle daha güzel oldu bence. Şu taş kalmış orada. Taşı da kırsaydık. Neyse şöyle girelim bir evimize. Şuraya birer düğme yapalım. Şey deneyeceğim ya ben. Bir dakika. Mesela farklı bir şeyden düğme yaparsak düğmenin rengi değişiyor mu? Mesela bundan yaptık. Düğme beyaz oldu. Şundan yaparsak hangi renk oluyor? Yine aynı oluyor. Fark eden bir şey olmuyormuş. Onu da denemiş olduk. Arkadaşlar diğer bölüm harita yapacağım. Evimizin bulunduğu bölgeyi gösteren. Bunları buraya koymayalım. Buraya basınç plakası yaparız. Bunları böyle alıp dışarı koyalım. Şöyle. Kapat. Tamam. Aa, geri kapanıyor. Tam olsun ya. Biz şöyle girelim mi? Öyle girdiğimizde kapı açık kalmasın. Hemen şuradan bir basınç plakası yapalım. Basınç plakasını da deneyelim. Mesela tahta basınç tamam. Bunları alalım. Bir de şuradan yapalım. Yok, yine aynı. Bunda da değişen bir şey olmuyor. Şöyle hemen yanımıza alalım onlardan. Bu arada üstümüz doldu. Hop hop. Tamam. Şöyle geldik. Hemen bunları açarız. Böyle gireriz. Kapanıyor arkamızda. Tamam. Çok güzel oldu. Yavaş yavaş da bölümü burada noktalayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu bölümde de evimizi tamamladık. Güzel bir ev oldu. Bir bölümlük evimizle uğraşmış olduk. Diğer bölümlerde full maceraya, tam gaz maceraya devam edeceğiz. Her şeye gireceğiz arkadaşlar. Buraya yani fethedeceğiz. Bura bizim olacak arkadaşlar. Bayağı bir malzememiz olacağı için de şu aşağıya bir bölge açtım. Yanlış gidiyorum. Şöyle gidelim. Şu aşağıya bir bölge açtım arkadaşlar. Bütün malzemelerimiz de orada kalacak. Şöyle. Bakın şöyle. Orayı da ben video dışında açarım iyice. Bu bir bölümüne daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.